Tekrar merhaba arkadaşlar. Şiir türlerinden lirikle devam ediyoruz. Lirik sıfatı duygusal coşkunun yoğun olduğu müzikal bir yapısı olan konusunu genellikle aşk, yalnızlık, ölüm ve metafizik hassasiyetten alan şiirleri tanımlamak için kullanılır diyor kitabımız. Hatırlarsınız lir bir çalgı adı idi, saz adı idi. Saz eşliğinde eski Yunan'da söylenen şiirlere lirik şiir denirdi. Literatürümüze de oradan geçmiştir lirik sözcüğü. Bir şiiri lirik kılan hatibi anlatıcısıdır. Bu arada şiir ve manzume arasında bir ayrım yapılıyor. Manzumeden kasıt mısralara, mısra kümelerine bölünmüş, içinde duraklar, kafiyeler, redifler bulunabilen fakat saf şiir dediğimiz bir metni şiir yapan özelliklere ise dikkat etmeyen, onları şiirde şart koşmayan sözler yığınıdır. Manzume ikisi arasındaki bir farktan söz ediyor. Sadece vezin ve kafiye bir metni şiir yapmaya yetmiyor. Fakat bir iyi saf şiirde de vezin ve kafiye olabilir. Peki temel fark nedir? Okuyucuyu bildik anlam dünyasından çıkarıp onu yeni bir bakış açısıyla tanıştıran metinlere şiir, yani saf şiir diyoruz. Belagattan söz ediyor. Buradaki belagattan kasıt hitabettir. Bir edebiyat kuramcısından alınmış, John Stuart Mill'den. Belagatin dinlendiğini ancak şiire kulak misafiri olunduğunu söylememiz gerekir diyor. Ne demek? Düz yazı cümleleri, yani buradaki karşılığıyla hitabet, belagat, akla hitap eder, kulağa hitap eder. Fakat saf şiir ise sanki karşısında onu dinleyici yokmuş gibi ya da dinleyici sadece bu durumda kulak misafiriymiş gibi oluyor saf şiirde. Şairin bir dinleyiciden tamamen habersiz davranması durumu söz konusudur lirik şiirde. Anlatım yöntem ve tekniklerinden birisidir iç monolog. Lirik şiire hakimdir monolog. Kitabımız diyor ki lirik bir şiiri okurken heyecan veya dinlerken heyecana kapılmamızın sebebi de şairin bu tutumudur. Bize hitap etmiyor oluşudur. Kendi kendine konuşuyor. Biz de onun ruhsal çalkalanmalarını izliyoruz, duyuyoruz. Bu yüzden heyecanlanıyoruz diyor. Şekilsel olarak işte vezinli, kafiyeli, mısralı ve düşünce ağırlıklı olan bir mesaja dayalı metinler, yani buradaki karşılığıyla manzumeler ise heyecan uyandırmaz veya lirik şiire göre çok daha az heyecan uyandırır. Yine Northrop Frye, bu da bir edebiyat kuramcısı, aynı konuya temas etmiş, demiş ki Lirik şair okuyuculara sırtını döner. Kendi kendisiyle veya hayali varlıklarla konuşuyor gibi davranır. Okuyucu da kulak misafiri olur tabii ki bu durumda. İmgeler, imajlardan söz ettik. Lirik şiirde şair bizi muhatap almaz, kendi kendine konuşur gibi davranır dedik. Bu kendi kendineden kasıt bazen sevgili olur, bazen şairin kalbi, gönül olur, bazen bir nesne olur, değişebilir. Gizemli bir varlık, hayali bir sevgili. Bunlar lirik şiirin teknik muhataplarıdır. Lirik şiirde psikolojik ve mistik yön de ağır basar. Lirik şiir insanın iç dünyasına diyelim ki hitap eder. Gönlüne hitap eder. Tabii ki anlam zenginliği, anlam çokluğunun bir karşılığı da müphemiyettir. Müphem, anlamın belirgin olmaması, muğlak olması. Bu anlam çokluğu çağrışımlarla elde edilir. Çağrışımlar. Okuyucu yaşına, cinsiyetine, mesleğine göre bir sözden farklı anlamlar çıkarabilir. Bu anlam çıkarımlarını çağrışım diyoruz. Lirik şiirin kökeninde dini ayinler, yani ritüel kitabımız buna, ritüeller yer almaktadır. Ritüellerin kökünde de ritim elde etmenin temel araçları da müziktir, danstır, uyumlu seslerdir birbiri ile. Dünyanın değişik coğrafyalarında, değişik dinlerde din adamları şiir vasıtasıyla müziği, dansı birleştirip anlamı buradan çıkarıp aktarmaya çalışmışlardır. Kendilerinden geçmiştir şamanlar, diğer dinlerin kahinleri, din adamları diyelim çok antik zamanlarda geçmişte. Sesin, ritmin, dansın büyüleyici yönünden faydalanmışlar. Bu yaptıklarına da terim olarak performans karşılığı verilmiştir. Dinleyici de ona ortak olmaya çalışır. O kendinden geçmelere. Saf şiir, edebi şiir türlerinden ve edebi akımlarından sembolizmle doğrudan ilgilidir. Sembolist şairler saf şiirin işçileridirler. Saf şiirde tabii ki duygusallık yani lirizm artı ses unsuru artı imgeler, semboller ve başka unsurlardır. Tekrarlar var. İç ritim. Hani diyelim ki Hece şiirinde mısralar vardır, duraklar vardır, mısra sonu kafiye ve redifler vardır. Fakat serbest şiirde iç ritim vardır. Unutmamamız, tekrar etmemiz gereken düşünce şudur. Serbest şiir aslında ölçüsüz, kafiyesiz şiir değildir. Kendi iç ahengini sağlamış şiirdir. Ritüelin ne olduğu burada kitabımızda yeri geldikçe bazı tanımlar da veriliyor. Ritüel, dini ayin ve uygulamalardır. Pratikler, uygulamalar demektir. Anlamı dönüktür tabii. Şiirdeki ritim ve müzikal etki anlamdan kopuk değildir. Anlamı belirginsiz yapsa da, müphemiyet katsa da anlama aslında tek anlam değil de çoğaltılmış anlamın peşindedir. Saf şiir, sembolist şiir, lirik şiir kitabımızdaki karşılığıyla. Kitabınızda PDF'niz sistemde yüklü. Şiir metinlerinin tamamı var. Okumuyorum onu. Burada bu şiirden hareketle Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın şiirinden hareketle diyor ki şiir cevabı beklenmeyen retorik sorularla ilerliyor. Retorikten kasıt arkadaşlar söz sanatları. Söz sanatlarına retorik diyorlar. Edebiyat teorisine de retorik denebilir. Lirik şiirin vasfı tekrar edilmiş burada. İç monolog. Konuşan şair fakat muhatap birden fazla veya hayali bir kişilik olabiliyor. Şiirden hareketle lirik şiirin özellikleri çıkarılmış burada. Anlaşılmak için değil, hissedilmek için lirik şiirler kaleme alınır diyor. Tabii ki bu müphemiyet, zengin anlamlılık şiirin bir okuyuşta veya bir yorumlayışta tüketilmemesi sonucunu doğuruyor. Ünitenin ilerleyen kısımlarında şöyle bir tartışma gelecek. Şiirin anlamı okuyucu sayısı kadar çok mudur veya bir şiirin anlamı çok mudur veya sonsuz mudur? Bir eleştirmen şiirin evet tek bir anlamı yoktur. Şiirin pek çok anlamı vardır fakat sonsuz da değildir. Çünkü neticede her bir şiir somuttur, kağıda dökülmüştür, belli kelimelerden oluşmuştur diyecektir. Tabii ki bizim sosyal bilimlerde mutlak bilgiler yoktur, tartışmalar vardır. Siz de bu tartışmalardan haberdar oldukça diyebileceksiniz. Hayır, bence şiirin anlamı sınırlıdır veya sınırsızdır. Farklı bir görüşte ifade edebileceksiniz. Bizi ilgilendiren kimin ne dediğidir veya ne kadar farklı görüşler ortaya atıldığıdır. Hangi görüşün doğru veya yanlış olduğunun takipçisi değiliz biz. Müzikal iç yapıya ritim deniyor. Bunlar Lirizmin özellikleri. Tekrar geldik ikinci şiir türüne, bu tasnifteki epik, yani destansı, yani savaş, kahramanlıkla ilgili şiirler bütününe epik şiirler diyorduk. Ne olabilir? Milli konular olabilir, siyasi, dini konular olabilir. Bir millet oluşturma, bir ulus oluşturma düşüncesinin ürünüdür daha çok epik şiirler. Akla ve kalbe hitap eder. Fakat daha çok akla, yani bilinç aşılamaya dönüktür ve bir toplumsal bilinç altı oluşturmaya dönüktür epik şiirler. Epik şiirlerde bir kahramanlık hikayesi anlatılabilir. Anlatıcı hakimdir. İstediği yöne çeker öyküsünü, öykü, destan aynı manada. Muhatabı bütün bir millettir. Doğrudan hitap eder. Direct address diye İngilizcesini vermiş kitabımız. Öyküleyicidir. Destan söyleyicisi veya yazıcısı. Olaylarda bir gelişim sırası vardır. Olay sonuca ulaşır. Bir kurmaca metin olur sonuçta epik şiir. Fakat uzun hacimce uzun anlatılar olduğu için bu uzunluk bir süre sonra monotonluğa yol açabiliyor arkadaşlar. Doğaçlamadan söz etmiş. Bir şairin olayın ana omurgası, yani çerçevesi aynı kalmak şartı ile detaylarda, kişilerde, isimlerde, ek olay halkalarında istediği değişikliği yapabilmesi durumuna doğaçlama diyoruz. Yine epik şiirle ilgili, epik şiir geçmiş ile ilgilidir. Geleceğe umut taşıyan şiirlerdir. Birçok anlatım yöntem tekniği kullanılabilir. Ulus bilinci yaratmaya dönüktür. Tekrar etmiş olduk. Geldik üçüncü ve son şiir çeşidine, dramatik şiire, yani öyküye benzeyen, içinde karakterlerin karşılıklı konuşma, yani diyalog halinde olduğu şiirlere. Dramatize etmek arkadaşlar canlandırmak demektir. Canlandırılan bir olayı tabii ki okuyucu tiyatroda seyrediyormuş hissine kapılabilir. Latinceden alınma iki kavrama yer verilmiş. Diegesis, mimesis. Mimesis aslında taklittir. Bizim kuramsal olarak işlediğimiz ders kitaplarında burada göstermeye karşılık gelmiş mimesis. Diegesis ise anlatmaya.
Bu iki kavram aslında hikaye ve roman yazma tekniğiyle ilgilidir. Anlatıcı, üçüncü kişi anlatıcıyı kullanarak bize olayı habire anlatıyor ise, ister özetleyerek ister geniş bir zaman dilimine yayarak buna anlatma deniyor. Bu bir süre sonra okuyucuyla metnin arasının açılmasına neden olabiliyor. Fakat gösterme denilen teknikte ise olay canlı, sıcağı sıcağına olayın içindeymişçesine aktarılıyor. Bu gösterme tekniği anlatma tekniğine göre metni daha canlı kılıyor. Fakat konumuz şu anda dramatik şiirdir. Buradaki ilgisine bakıyoruz, anlatma ve gösterme konusunun. Dramatik şiirdeki kişiler aslında şairin, yani ikiye ayırırsak bir şairin düşüncesi, tezi vardır, bir de karşı tez vardır. O kişilere bunları söyletir. Yazar tarafsızmış, şair tarafsızmış gibi görünse de aslında muhtemelen bir taraftır. Bir konuşurlardan birilerini yüceltmekte, diğerlerinin de görüşlerinin yanlış olduğunu ve olabileceğini bize o diyaloglar sayesinde göstermeye çalışmaktadır. Peki dramatik şiirde nelere dikkat edilmeli? Yani iyi bir dramatik şiirin özellikleri nedir ya da? Burada konuşanın cümleleri yaşı ile, cinsiyetiyle, statüsüyle uyumlu olmalıdır. Buna uygunluk ilkesi diyor. Kitabımız bir konuda itirazda da bulunmuş. Aristoteles'ten atıfla işte Aristoteles şöyle demiş: kadınların cesaretli gösterilmesinin bu ilkeye aykırı olacağını. Fakat yine kitabımızın bölüm yazarı Antigon'un, yani bu bir Yunan trajediyasında bir karakter, kadın karakter, bunun cesur olduğunu, aslında Aristoteles'in çelişkiye düştüğünü göstermek istiyor. Peki Mehmet Akif Ersoy'un meşhur bir şiiri var, Küfe. Orada da babasını, hamallık yapan babasını kaybetmiş bir erkek çocuğun trajedisi, duyguları dile getiriliyor. Üç kişi var bu şiirde. Şair kişiliğiyle Mehmet Akif, çocuk ve çocuğun annesi. Bu üçü arasında konuşmalar geçiyor. Şiiri almış ilgili kısmını kitabımız, okursunuz. Bize anlatmak istediği şudur. Diyalogların fazla olduğu şiirler dramatik şiire yakındır. Hikayeye benzer form olarak dramatik dediğimiz bir üslup türü, üslup özelliği olarak da kitabımızda zikrediliyor. Mehmet Akif'in başarılı olduğunu da örnekliyor metnimizden. Yani çocuk çocuk gibi konuşuyor, kadın bir anne gibi, şair de bir bilge, gün görmüş, çocuğun da halinden anlayabilecek biri olarak konuşuyor. Bu açıdan şiiri başarılı buluyor. Şiire gerçekten bu söylenenlere uygun mu değil mi açısından kısaca bakalım. Süremizin de sonuna geliyoruz. Şiiri siz okuyun dedim de ben biraz bir kısmını okuyayım en azından. 13 yaşında kadar bir çocuk gelip öteden gerildi, tekmeyi indirdi öyle bir küfeye. Teker meker küfe bitap düştü ta öteye. Şimdi noktalama işaretlerinden konuşanın değiştiğini fark ediyoruz arkadaşlar. Benim babam senin altında öldü. Sen hala kurumla yat sokağın ortasında böyle daha. O anda karşıki evden bir orta yaşlı kadın göründü. O benim oğlum, gel etme, kırma sakın. Ne istedin küfeden yavrum? Ağzı yok, dili yok. Baban 8 sene kullandı. Hem de derdi ki çok uğurlu bir küfedir. Kalmadım hemen yüksüz. Baban gidince demek kaldı adeta öksüz. Onunla besleyeceksin ananla kardeşini. Bebek misin? Daha öğrenmedin mi sen işini? Dedim ki ben de, şair bu defa Mehmet Akif Ersoy kimliğiyle konuşuyor. Ayol dinle annenin sözünü. Fakat çocuk bana haykırdı ekşitip yüzünü. Sakallı yok mu senin işin? Git cehennem ol şuradan. Ne dırlanıp duruyorsun sabahleyin oradan? Benim içim yanıyor, dağ kadar babam gitti. Anne sözü alıyor. Arkadaşlar bu arada bu şiir aruz ölçüsüyle yazılmış olmasına rağmen görüyoruz ki günlük konuşma dili hakim, hiç aruzu bize hissettirmiyor. Hecenin de ötesinde sanki günlük yaşantıda, sokakta konuşabileceğimiz söz dağarı, ritimde ona uygun şekilde gelişiyor. Devam ediyoruz. Baban yerinde adamdan ne istedin şimdi? Adamcağız sana bak hala dilince söylerken şair konuşuyor. Bırak hanım, o çocuktur, kusura bakmam ben. Adın nedir senin oğlum diye devam ediyor şiirimiz. Görüyoruz ki uygunluk ilkesini çok güzel örnekliyor. Kadın duyarlı bir anne gibi, çocuk acılı bir evlat gibi, şair de hayatın zorluklarının tanığı gibi konuşuyor. Dersi burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.